Herkese merhabalar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda X ışınlarının kaşifi olan ve bu sayede kendi adıyla özdeşleşen röntgen cihazının mucidi ünlü bilim insanı Wilhelm Conrad Röntgen'i işliyoruz. Yaptıklarıyla birçok ödüle layık görülen, buluşları için devlet törenleri düzenlenen ve fizik alanında ilk Nobel ödülünü alan bu insan hepimizi kendisine hayran bırakacak. Büyük emekler vererek hazırlamış olduğum videolarımın devamı için desteklerinize ihtiyaç duyduğumu bilmenizi isterim. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdi hazırsak videomuza geçebiliriz. Herkese iyi seyirler. bin sekiz yüz otuz sekiz yılında İngiliz kimyager ve fizikçi Michael Faraday, havası kısmen boşaltılmış cam bir tüpten bir elektrik akımı geçirip parlayan bir elektrik kıvılcımı üretti. Daha sonra maddeden geçen belli miktarda elektrik akımının o maddenin bileşenlerinde belli miktarda bir çözülmeye yol açtığını gösterdi. Ardından yıllar bin sekiz yüz altmışları gösterdiğinde İngiliz fizikçi William Crookes içinde neredeyse hiç hava bulunmayan deşarj tüpleri geliştirdi. Alman fizikçi Johann Hittorf bin sekiz yüz altmış dokuz yılında bu tüpleri kullanarak atomların ve moleküllerin elektrik taşıma kapasitesini ölçtü. Böylelikle Hittorf bu gözlemler sırasında ilk kez katot ışınlarını gözlemlemeyi başardı. Yaşanan bütün bu gelişmeler röntgen için hareket noktası oluşturacak ve kendisini tarihin en büyük zihin işçilerinden birisi yapacak X ışınlarını keşfetmesine olanak sağlayacaktır. yirmi yedi Mart bin sekiz yüz kırk beş tarihinde tekstil işiyle uğraşan bir ailenin çocuğu olarak Almanya'da doğan Röntgen, çocukluğunun bir kısmını Hollanda'da geçirdi. Eğitim hayatına burada başlayan Röntgen, on yedi yaşına kadar özel bir yatılı okula gitti. Ardından Utrecht'te teknik okula giren Röntgen, buradan Utrecht Üniversitesi'ne yerleşmeyi düşünüyordu. Ancak okuldaki öğrencilerden biri bir olaya neden olmuş ve Röntgen suçluyu ele vermeyince de teknik okuldan atılmıştı. Bunun üzerine başka bir okula giderek üniversiteye hazırlanma kararı aldı. Ama üniversiteye girmeye hak kazanamayan Röntgen buna rağmen bir müddet üniversitedeki derslere girdi. Daha sonra özel bir sınavla girmenin mümkün olduğu Zürih'teki Politeknik Üniversitesi'ne girmeye karar verdi. Bu sınav için hazırlandığı sırada gözü iltihaplanmasına rağmen sınavı kazanmayı başardı. Burada mekanik mühendisliği okuduktan sonra bin sekiz yüz yetmiş dörtte Strasbourg Üniversitesi'nde fizik okutmanı ve iki yıl sonra da profesör olarak üst düzey görevler üstlendi. Röntgen, gazlar, ısı iletimi ve ışık da dahil fiziğin birçok farklı alanında araştırmalar yürüttü. Ama en çok X ışını araştırmalarıyla tanındı ve bu çalışmalarından ötürü bin dokuz yüz birde fizik alanında ilk Nobel ödülüyle ödüllendirildi.
Patent alarak X ışınlarının potansiyel kullanım alanını sınırlandırmak istemeyecek kadar insanlığı düşünen bu büyük zihin işçisi, buluşlarının insanlığa ait olduğunu düşünüyordu. Ayrıca Nobel'den kazanmış olduğu ödül parasını bilimsel gelişmeler için bağışladı. Röntgen, çalışmalarının önlemsiz bir şekilde yapıldığında insan bedenine büyük hasarlar verebileceğini biliyordu. Dolayısıyla o birçok çağdaşından farklı olarak önlem amaçlı koruyucu kurşun kalkanlar kullandı. Ancak on Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte yetmiş yedi yaşında kanserden hayatını kaybetti. Röntgen, Haziran bin sekiz yüz doksan dörtte katot ışınlarıyla bir dizi deney yapıyordu. Onun dışında çok sayıda bilimci de bu konuyla ilgilenmekteydi. Bu nedenle Röntgen titiz çalışma standartları izin verdiği ölçüde deneyi hızla ilerletmeyi çok istiyordu. Katot ışınları havada birkaç santimetre ötesine nüfuz etmiyordu. Röntgen çok daha güçlü yeni bir tür ışınım keşfetmeyi başardı. Ünlü fizikçiler Helmholtz ve Maxwell'in kuramı uyarınca Röntgen, yeterince kısa dalga boyuna sahip ışık ışınlarının katı maddelerin içinden geçebileceğini öngörmüştü. Röntgen bu durumu çeşitli maddeler üzerinde denedi. Kurşun ışınımı tamamen bloke ederken diğer metaller ışınımın geçişine olanak sağlıyordu. Ancak onu en çok etkileyen elini kaldırdığında ekranda koyu gölgelerle çevrelenmiş kemiklerini görmesiydi. Gözünün yanılabileceğini ancak fotoğrafik levhanın yanılmayacağı düşüncesiyle bu olgunun fotoğraflarını çekti. Röntgen'in çektiği fotoğraflardan birisi de eşinin eline aitti. Bu çekim işleminden sonra eşinin "Kendi ölümümü gördüm" diye haykırdığı söylenmektedir. Her zamanki yöntemiyle deneyi tatmin oluncaya kadar devam ettiren Röntgen birkaç hafta içinde sonuçtan tatmin olmuştu. Röntgen sonuçlarından emin oluncaya dek sonuçları gizli tutmuştu. Çalışmalarından emin olduktan sonra sonuçlarını küçük bir akademik bültende yayımladı. Yeni bir tür ışın başlıklı tarihsel metnini bin sekiz yüz doksan altı yıl başında birçok önemli bilimcinin elinde olacak şekilde hazırladı. Bu çalışmasına kuşkuyla yaklaşanlar vardı ama Röntgen'in deneylerini çok dikkatli yapan biri olduğu biliniyordu. Keşfiyle ilgili dünyanın her yerinden mesaj yağmuruna tutuldu. Keşfinin tıp alanında teşhis amaçlı kullanılabileceğinin farkına varılmıştı. Bu durumdan dolayı kendisine onursal tıp doktoru unvanı verildi ve öğrencileri fener alaylı bir yürüyüş düzenledi. Hatta bazı önemli devlet adamlarından kendi ülkelerine özel davetler alarak kendisi için devlet törenleri düzenlendi.
Belki de ilk kez bilimsel bir keşif neredeyse bir gecede bu kadar heyecan yaratmış ve ilgi görmüştü. Röntgen, Münih'teki Fizik Enstitüsü'nün yöneticisi ve fizik profesörü olmak üzere çok da istemediği halde bin dokuz yüz yılında Würzburg'tan ayrıldı. Nobel ödüllerinin ilk kez verildiği ertesi yıl, yani bin dokuz yüz birde daha sonra kendi adıyla anılacak olan olağanüstü ışınların keşfinden dolayı Röntgen Nobel Fizik Ödülünü kazandı. Röntgen'in bu büyük buluşu her bilimsel gelişmede olduğu gibi her geçen gün daha fazla gelişerek ilerlemeye devam etti. Bugün X ışınları metal bir hedefe bir elektron akımı ateşlenerek elde edilmektedir. Bazı malzemelerde diğerlerine göre daha iyi geçen X ışınları iç organların görüntülerini oluşturmak ya da kapalı kaplardaki metalleri saptamak için kullanılmaktadırlar. Bilgisayarlı tomografi işlemlerinde bir dizi X ışını görüntüsü birleştirilip iç organların üç boyutlu görüntüsü elde edilmektedir. Bu gelişmelerin ardından X ışınlarının görüntüleme özelliği daha küçük nesneler üzerinde denenmek üzere bin dokuz yüz kırklarda X ışını mikroskopları geliştirildi. Dalga boyu oranı olarak kısa dalgalardan oluşan X ışını çok daha küçük nesnelerin görüntülerini oluşturma konusunda harika işler çıkardı. Bu harika işlerin en önemlilerinden birisi bin dokuz yüz elli üçte Rosalind Franklin adında bir bilim insanının D N A'nın sarmal yapısını gözlemlemiş olmasıdır. Büyük emekler vererek ömürlerini bu gelişmelere adayan bütün zihin işçisi emekçilerine hak ettikleri ilginin her zaman gösterilmesi dileğiyle. Yeni videolarda görüşmek üzere. Zihin işçisiyle kalın.